Biri Gizem Türemen sordu. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal yanıtladı.
Antalya Muratpaşa Belediyesi yeni dönemde sekiz seri devam edecek olan yeni bir forum çalışmasına imza attı. Bu forumun ilki on sekiz Eylül'de Türkiye'nin eğitim çıkmazı başlığıyla gerçekleşti. Detaylarını da değerli konuğumla konuşacağım. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal. Efendim hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İzleyicilerimizi de saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Şimdi foruma baktığım zaman Forum Muratpaşa başlığıyla yeni bir projeden bahsediyoruz.
Evet.
Hangi amaçla ortaya çıktı? Biz sonraki adımlarda hangi başlıkları göreceğiz?
Evet, e, Türkiye'mizin sorunlarına bir bakış açısı geliştirelim istedik. Muratpaşa'mız, Antalya'mız cazip bir yer. E, çok sayıda uçuş e, var, direkt uçuş var. Türkiye'nin her yerinden gelinmek istenen bir yer. E, işte biliyorsunuz Davos var dünyada. E, şeyde İsveç'te Gotland var meşhur. Ee, biz de dedik dünya, Türkiye'mizin Davos'u olabiliriz. Türkiye'mizin sorunlarını, köklü sorunlarını Muratpaşa'mızla konuşabiliriz. Buradan sonuç çıktıları alırız. Bütün Türkiye'ye öneririz, insanlarımıza e, iletiriz diye düşündük. E, geldiğimiz noktada ekonomimizin sorunlu olduğu, çok sorunlu olduğu sır değil. Eğitim sistemimizin sorunlu olduğu sır değil. E, adalette aksaklıklar yaşadığımız açık. E, demokratik standartlarda sorunlar yaşayabildiğimiz açık. E, bütün bunlar e, say, e, çok sayıda çoğaltılabilir. Göç sorunu yaşadığımız, iklim, su, e, hatta gıda sorunu yaşadığımız e, vakadır. Dolayısıyla bunların hepsine bir yaklaşım getirelim ve bütün Türkiye ile ortaya çıkan sonuçları paylaşalım. Bir hizmetimiz olsun. Çünkü bütün Türkiye'nin sorunları aynı zamanda Muratpaşa halkının, Muratpaşalı komşularımızın da sorunları. E, bu paydaşlığı bir e, aydınlanmaya dönüştürelim istedik açıkçası. Yani yerel yönetimler toplumun ihtiyacı olan her konuda e, faaliyet göstermelidir diye düşünüyoruz. Biz de bunu ihtiyaç olarak gördük.
Forumun ilki eğitimle başladı.
Evet.
Neden eğitim?
E, doğal olarak hani e, bir altyapı, yani ekonominin, iktisadın altyapısı, sosyolojinin altyapısı, bir ülkenin gelişmişlik düzeyinin e, temel e, indikatörlerinden. Dolayısıyla eğitimle başlamayı uygun gördük. E, biraz da dünyadaki standartlardan epey uzaklaştığımızı düşündüğümüz için.
Peki foruma baktığım zaman gerçekleşmiş ama o sırada akademisyenler, eğitimciler, uzmanlar, hatta veliler de bu foruma e, katıldı. En çok hangi konunun altı çizildi, e, neye dikkat çekildi?
Şimdi toplamda bir vizyon oluşturmaya çalıştık. Türkiye'miz hepimizin. Hepimiz eğitimin bir parçasıyız. Veli olarak, öğrenci olarak, öğretmen olarak eğitimin dışında kimse yok.
Dolayısıyla bütün Türkiye'mize her konuyu e, iletelim istedik. E, hocalarımız e, Rifat, Profesör Rifat e, Okçabol, e, Profesör Erhan Erkut, Profesör Armağan Erdoğan katıldılar. E, sunumlar yaptılar. Meliha Okur oturumu yönetti. E, katılan herkes de fikir beyan etti. Forum adı üstünde herkesin konuşabildiği, soru sorabildiği interaktif ortamlar. Açılış konuşmasını e, ben yaptım ve ortaya e, çok temel on bir maddelik bir sonuç bildirgesi çıktı.
O sonuç bildirgesinde ne görüyoruz, neler görüyoruz?
Türkiye'mizin geleceğiyle ilgili önerilerimiz. Ee, örneğin eğitim yasalarının değişmesi. Bu bize değerlere saygılı ancak laik, e, bilimsel, özgürleştirici bir eğitim e, önermeli. Bütün mevzuat, sistem e, birey yapmalı insanı ki buluş yapabilsin, e, liderlik özelliği gelişmiş olsun, ülkemizi geleceğe taşıyabilsin. E, yine e, ekonomik kalkınmanın bir parçası olarak eğitim düşünülmeli. Eğitim soyut bir gelişim, kişisel gelişim mecrası değil. Eğitim ekonominin altyapısı. Hangi alanda insan yetiştirmeniz gerekiyorsa o alanda yetiştirmeniz lazım. E, ve bunu birebir e, bir kalkınma ögesi olarak görmeniz lazım. İnsan kaynakları yönetimi olarak görmeniz lazım bir bakış açısıyla eğitimi. E, soyut gitmemesi lazım. Dilek ve temenniler eksenli gitmemesi lazım. Daha fazla bütçe ayrılması lazım bir başka sonuç. E, çünkü fiziksel mekanlar, sınıflar, laboratuvarlar, okullar geliştirilmeli. Onun dışında her çocuk temel bir beslenme öğünü ve su, temiz su e, garantisi altında olmalı. Ayrıca bağımlılıkla mücadele edilmeli. Bunlar da daha fazla bütçeyle ve dikkatli bir çalışmayla e, olabilecek şeyler.
Üçüncü madde şöyle dikkatimi çekti. Ee, öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek ve su olması gerektiğine dikkat çekiyorsunuz.
Evet. Tabii. Bu bir beslenme e, standardı e, e, temel garantisi. Yani gönül ister ki kalkınmış bir ülke olalım, hiç kimsenin bir öğün beslenmeye ihtiyacı olmasın.
Her okulda.
Ama Türkiye'mizin gerçekleri bize bunu düşündürtüyor. Yani her çocuğumuzun e, protein, e, vitamin, e, bütün besin ögelerini e, dengeli bir şekilde alabildiği bir öğünü garanti olsun. Bir de temiz su e, garanti olsun. Yine sıralama, sıralama sınavlarının biz çok ketleyici ve sınırlayıcı olduğunu düşünüyoruz. Yani durmadan sıralama sınavına giren bir çocuk bir çeşit e, sınav mekaniği ile kafası çalışmaya başlıyor. Ve onun yaratıcı, yenilikçi, lider özelliklerini yok ediyoruz. Oysa dünyada şu anda e, bütün e, sistem, ticari dengeler en fazla buluş yapan, en yüksek teknoloji üreten e, ekonomiler e, fazla veriyor. Dış ticaret fazlası veriyor.
E, dış ticaret açığı verenler ülkeyi, dünyayı da etkili olmuyor, dünyayı yönetmiyor. Elbette fazla verenler dünyada hem daha rahat yaşıyorlar, daha demokratik, daha müreffeh, hem de dünyada daha dominant rolleri e, alabiliyorlar. Yapay zeka günümüzün bir gerçeği. Yapay zekanın hem yapay zeka içeriklerini, işte yazılım, otomasyon, akıllı sistemler içeriklerini üretebilen bir nesil yetiştirmemiz lazım. Hem de bunları eğitimde kullanmamız lazım. Birebir. Ee, bir bütün. Yani eğitimin verimliliği için bu e, yöntemleri kullanmamız lazım. Dijital içerikleri çok yoğun şekilde kullanmamız lazım. Öğrencinin gözünde eğitimi ilgi çekici hale getirmemiz lazım. Ee, bir yük, bir angarya gibi e, çocuğun görmemesi lazım. E, bunun için de güncel olanaklardan, güncel enstrümanlardan sonuna kadar eğitim sisteminin yararlanması lazım. Yetkinlik, sorun çözme, problem çözme, e, çok farklı disiplinleri bir araya getirerek sonuca ulaşma. Bu özelliklerin e, geliştirilmesi lazım. Sistem kavrayıcı nesiller, sistem oluşturan, sistem çözen, sistem kavrayan, sistematik düşünen nesiller yetiştirmemiz lazım. Yine okullar binalarla çalışma alanları arasında e, dengeli bir e, e, zaman e, planlaması içinde çalışmalı. Yani kapalı mekanlarda, okullarda evet, ama aynı zamanda işliklerde ne öğreniyorsa onun uygulama alanlarında, sosyal bilimlerde ise sosyal alanlarda, teknik bilimlerde ise teknik alanlarda e, öğrencilerimizi geliştirmemiz lazım ki tabii.
Yani teoride kalmasın, uygulamayı da görsünler.
Ayrıca bir enerji regülasyonu, e, çocukların sürekli kapalı alanlara hapsedilip durması, bu hiç kabul edilemez bir şey. Yani belki derslerin yarısının ya da işte fiziki olanaklar nispetinde belli bir oranının mutlaka açık havada, farklı ortamlarda, büyük salonlarda e, daha özgür, daha dinamik, daha e, kendisini rahat hissettiği ortamlarda çocukların gerçekleşmesi gerekiyor. Yine girişimcilik, dünyanın lokomotifi şu anda. Girişimcilik, buluşlar, startup projeler, e, bütün okullarımızın bir girişimcilik merkezine dönüşmesi lazım. Adeta bir fikir kuluçka merkezine dönüşmesi lazım. Okullarımızdan ekonomi çıkması lazım, üretim çıkması lazım, ihracat çıkması lazım. Okullar böyle yerler. E, yaratıcı, yenilikçi, bağımsız, lider, ülkesini yükseltebilecek kapasitede e, insanlığa faydalı bireyler yetiştirmemiz lazım ülkemize ve bütün insanlığa.
Bu arada meslek liseleri bu anlamda hani sayının artırılması gerektiği de sürekli vurgulanıyor.
Çok önemli, çok hayati, çok kıymetli. Hı hı. Yani teknik eğitim almış, işte ekonomi kalkınmak için ne kadar insan gerekiyorsa onu yetiştirmeli diyoruz ya.
E, şu andakinin tam zıttını ifade ediyoruz. Şu an maalesef çok üzülerek ifade edelim ki bir tornacı arasanız çok aramanız lazım. Mühendis arasanız onun üstünde çalışacak olan mühendisi bir saat içinde yüzlerce maalesef bulabiliyorsunuz. Çocukların suçu değil. Çocuklarımızı değersizleştiren sistemin suçu. E, bu sistem olmaz. Derhal Türkiye'mizin behemahal bu e, kalkınma tablosunu üretmesi lazım. Eğitim kalkınmanın temel altyapısıdır. Bu gerçekten hareketle e, bunu üretmesi lazım. Ayrıca milli, ulusal bir melek yatırımcı portföyü, melek yatırımcı listesi oluşması lazım. Dünyada bütün iyi buluşlara para yatıran bir melek yatırımcılar toplamı var. Ama o sisteme ulaşamıyorsanız kendi ülkenizdeki buluş yapan çocuklarınızın belli bir elemeden sonra e, ekonomik değeri olan buluşların finanse edilmesi lazım. Bunu kamunun organize etmesi lazım. Devletin temel işlerinden birinin bu olması lazım. Yani bizim işe, aşağı, teknolojiye, uluslararası rekabete, yüksek ihracata, üretime ve paylaşıma ihtiyacımız var. iki yüz elli beş milyar dolar ihracat, üç yüz altmış bir milyar dolar ithalat. Olacak iş mi? Yeterince üretemezseniz böyle olur. Ama bu dediğimiz bu kampanyayı böyle bir eğitim sisteminiz olsa ve bunda beş yıl on yıl sebat etseniz tam tersine döner. Bu sefer ihracatınız ithalatınızı geçer. Çünkü ülkeniz bir buluşlar cennetine döner. Bir teknoloji e, yükselir ülkenizden. E, dünyayla rekabet edecek bir e, ortalamaya kavuşursunuz.
Peki efendim, öğretmenlere yönelik bir yapılandırma var mıdır bu sonuç bildirgesi?
Öğretmenlerimizin işi çok zor. Yani hem yaşadıkları sorunları anlıyoruz, kişisel sorunları, hem de her üç yılda bir bilginin değiştiği, dünyanın en hızlı e, döneminde görev yaptıkları için. Hız, değişimin hızına yetişmek inanılmaz zor. Müfredatın işi çok zor. Sabit müfredatla eğitim çok zor hale geldi.
Teknoloji işin içinde, yapay zeka.
Çok farklı modeller oluşturulması gerekiyor.
Evet.
Bunun, bu da öğretmenlerimizin yeniden yapılanmasını zorunlu kılıyor. Zaten kendileri de bunu kabul ediyorlar büyük oranda. Ee, bir sürekli eğitişim. Hem öğretmenlerimizin e, gelişimi, eğitimi hem de öğrencilerimizin buna bağlı olarak gelişimi çok önemli. Bir de artık öğretmenlik e, bir liderlik, bir çeşit bakış açısı kılavuzluğu e, şeklini almalı. Çünkü sabit bilgiyi öğrenip aktarmak artık neredeyse imkansız hale geldi. Yani inanılmaz bir hızla çok farklı alanlarda bilgi akışı var. Çocuk zaten internet üzerinden bunlara kontrollü ya da kontrolsüz, formal informal ulaşabiliyor. Öğretmenin o içerikleri e, hani Daha nitelikli hale getirebilecek bir liderlik, bir etki çocuk üzerinde e, sağlaması gerekiyor. Bu da öğretmenlerimizin işini gerçekten çok güçleştiriyor. Buna uygun da bir değişim e, sürecine girilmesi şart.
Peki efendim, foruma baktığım zaman eğitim dışında yedi madde daha var. Göç, sosyal adaletsizlik, su, iklim krizi, krizi, Türkiye'de tarım. Bunların hepsi her ay düzenlenecek forumlarla konuşacaksınız.
Her ay konuşacağız ve Türkiye'mizde paylaşacağız sonuçları.
Ee, peki o zaman son sorum olsun. Şimdi bunları düzenleyeceksiniz, sonuç bildirgelerini kamuoyuyla paylaşacaksınız. Sonraki adımınız ne olacak?
Şimdi efendim bunlar tabii e, bir kere şu, bizim çalışmamızın e, farkı, e, biz deyim yerindeyse orta alanda top çevirmiyoruz. Önerilerimizi basit, anlaşılabilir şekilde direkt söylüyoruz. Türkiye'mizde genelde yapılan bu arama konferanslarında, think tank buluşmalarında yaşanan şey, konu konuşulur, ortada kalır. Bizim bu sonuç bildirgemiz hep duracak burada ve bunu biz e, azami duyuruyoruz. E, çok farklı programlar yapıyoruz. Hem sosyal medyada hem e, işte e, basın yayın organlarında. Bu bir farkındalığa vesile olacak. Biz bunu seslendirmeye devam edeceğiz. İkinci toplantımız, ikinci forumumuz on üç Ekim saat on dörtte Muratpaşa Belediyesi Türkan Şoray Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek. İlgili herkesi, sadece Muratpaşalı komşularımızı değil, Türkiye'mizde göç konusunda söz söylemek isteyen herkesi on üç Ekim tarihinde saat on dörtte Türkan Şoray Kültür Merkezimize bekleriz, ağırlamaktan onur duyarız. Çok teşekkür ederim. Ee, bizim kendimizi ifade etmemize vesile olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim efendim. Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Sayın Ümit Uysal'dan dinledik. Programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın, Habertürk'te kalın.